Çaresiz kadınlara kendini adadın da ne oldu? Canından oldun Canan. Canından oldun.
Aslı abla annesiz mi kaldı?
Keşke gitmeseydin.
Benim yüzümden. Benim yüzümden.
Birkaç gün misafir et beni evinde. Başım dertte.
Leyla!
Cengiz. Annem nerede? Anneme ne yaptın?
Gizem beni delirtme! Gidenleri geri getiremeyiz. Ama anneni bulacağız.
Güldünya yeni bölümüyle pazartesi akşamı Star'da.